Evet, selamlar. Dene Bunu'nun Aralık ayın bana hediyesi. Ücretsiz bir hediyesi. Katılmıştım ilk defa. Bakalım içinde neler çıkacak. Gerçi ben biraz baktım. Size tekrar göstermek için gösteriyorum. Bir yaklaşık herhalde bayram yılbaşı nedeniyle biraz uzun sürdü gelmesi bana. Bir hafta 10 gün sürdü en fazla. Evet. İçinde şöyle bir Dove şampuan kullandı. Gerçekten bunu kullanacağım. Bakalım. Biraz daha büyük olsa iyi olurdu. Umarım bir dahaki sefer bana güzel şey gönderirler. Bakalım başka ne çıkıyor. Evet. Oo, güzel. Kışın vazgeçilmesi salep. Salep. Evet. Burada indirim kodu var. Bunu göstermeyeceğim size. Evet. İndirim kodu. Bu da güzel. Belki bir mouse alabilirim. O bir de sıcak çikolata geldi. Bu da güzel. Harika. Bakıyorum. Baba içindekiler. Oo. Tabii salepin yanında, sıcak çikolatanın yanında ne yenir? Bir de top kek. Şöyle. 8 kek. Güzel. Tadı ben bunu hiç tatmadım bakalım. Tadacağım bunu kesinlikle. Evet. Bir de sanırım bir diş macunu. Oo, güzel. Bunu da kullanacağım mutlaka. Evet, bir de bir mendil var galiba sanırım. Evet. Bunu kız kardeşime vereceğim. Pudra kokulu mendil. Şöyle büyük. Çok güzel. Hoşuma gitti. 100 adet pudra kokulu. Evet, bir de herhalde sanırım şunları da çıkaralım. Evet. Böyle kartçılığı var. Sıcak çikolatanın kağıdı var böyle. Diş macununun şeyi var. Aa, bir de şey varmış. Şöyle nemlendirici krem varmış. Şöyle. Bunu da koyalım böyle. Evet, bunlar da kağıtları böyle. Çok güzel. Teşekkür ederim. Dene Bunu ailesine çok teşekkür ederim. Umarım daha da güzel şeyler görmek isterim sizlerle beraber. Kutunun içinde başka bir şey yok, evet. Çok teşekkür ederim. Toplam 7 parça. Şöyle göstereyim tekrardan. Harika. Bunları kesinlikle bakacağım, kontrol edeceğim. Kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Takip edin. Umarım başka gelirse tekrardan size yeni videolar atacağım. Abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi.